Görelim.
İşte bu.
Harikasın, evet. İşte bu.
Evet.
İşte bu be.
Bakalım robot da atışı yapabilecek mi?
Kocaman elleri var.
Yuu.
Çok ürkütücü.
Yuu.
Hadi bakalım. Top geliyor. Oho!
Tertemiz bir sayıydı.
Tam bir canavar bu.
Manu insanlığı makinelere karşı savunurken ben de size yeni Beast Lab Hibrit'ten söz etmek istiyorum. Karıştırıp eşleştirerek kelimenin tam anlamıyla milyonlarca varyasyon yaratabilirsiniz.
Pes etmelisin.
Duydun mu?
Tamam, hadi bakalım.
Sen de bu iş.
Aa, girecek gibiydi.
Manu az önceki atışını kaçırdı. Ama siz mister Beast Lab Hibrit'i kaçırmayın sakın.
Her pakette bu hiperkrom sınırlı üretim pentar gibi farklı ürünler var. Hepsini toplayın hadi.
Bunu atabilirse kazanmayı hak ediyor demektir.
Ee, e, kaçırsana hadi.
Yok artık ya. Oo, kaçırdı işte bu.
Kendi mister Beast Lab hibritini yaratmak istiyorsan